Üftade. Feride. Bu neler saçmalıyor?
Üftade Hanım sizden gizli çocuğumuzu aldırmaya zorluyor. Öyle değil mi Feride? Ben de bir baba olarak çocuğum için buradayım. Konuşsana Feride.
Ne söylüyor bu? Feride sen hamile misin?
Baba.
Feride doğru mu bu? Hamile misin?
Evet, ben böyle öğrenmeni istemezdim baba.
Üzgünüm baba, keşke.
Sen sakın ağzını açma. Kes sesini. Biliyordun değil mi? Biliyordun.
Yani bilmiyordum, ben de daha yeni öğrendim.
Ya sen Ayşen? Sen de biliyordun değil mi? Yazıklar olsun. Hepinize yazıklar olsun. Feride odana.
Baba.
Odana dedim. Sana gelince evimin önünde, atölyemin önünden bile geçmeyeceksin demedim mi sen? Defol git buradan.
Baba ne söylesen haklısın. Tamam çok kötü bir şey yaptım ama...
Seni gebertirim. Seni gebertirim. Bunu yapmak için bana nasıl cesaret verdiğini anlatamam. Defol git buradan.
Ata sakin ol Ata. Baba yapma baba.
Baba dur konuşalım baba.
Sakin ol Ata.
Baba. Baba dur konuşalım ne olur. Babacığım.
Ben senin baban falan değilim. Çık dışarı.
Baba lütfen.
Çık dışarı. Defol. Defol.
Baba lütfen. Baba bunu yapamazsın. Feride benim karım. Buna hakkın yok. Aç kapıyı. Feride. Bunu bana yapamazsın. Bu haksızlık.
Feride odana.
Hayır baba.
Odana dedim sana.
Feride benim karım. Aç kapıyı.
Bu adam beni katil edecek.
Ata.
Bu adamın yüzünden katil olacağım.
Ata sen...
Polis gelsin alsın onu benim elimden.
Ata sen ne yapıyorsun? Yeterince rezil olduk zaten. Polis gelse ne yapacak? Nikahlı karısı. Bir şey Miyiz?
Aşkım ağlama tamam. Ağlama ne olur. Tamam.
Atıf yalvarırım sakın bir şey deme.
Tamam aşkım. Senin için, çocuğumuz için hiç kimseye bir şey söylemeyeceğim. Baban ne derse desin, isterse dövsün, umurumda değil. Sadece senin için. Çocuğumuz için aşkım.
Ben halledeceğim. Sen burada bekle, tamam mı?
Tamam. Ben buradayım. Sen babanın yanına git. Sana ihtiyacı var. Gönlünü al. Ben buradayım, merak etme. Bebeğimizi düşün aşkım.
Tamam. Neden odama gidiyorum ben? Baba duymadın galiba. Sana hamileyim ve bu adamı seviyorum diyorum. Neden bir kez olsun babalık yapmıyorsun? Niye bağışlayıcı bir baba olmuyorsun?
Benden bağışlayıcı bir baba olmamı istiyorsun öyle mi? Sen bu adamı kolundan tuttun, evimizin içine soktun. Olmaz dedim, umursamadın. Hayır dedim, dinlemedin. Bu yüzden kendini öldürmeye kalktın. Ben kızımı kaybetmemek için sustum. Bu adam benim umutlarımı, hayalimi, emeğimi, hepimizin tek kurtuluş umudunu çaldı. Ve siz bir kez olsun onu affetmemi istiyorsunuz öyle mi?
Atıf kötü bir koca olabilir ama ben onu seviyorum baba. Ve ondan bir bebek bekliyorum. Şu halime bir bak. Ama pardon. Pardon, senin doğruların, senin gururun, senin inançların. Hep senin doğruların ve inançların yüzünden bu halde değil miyiz biz baba? Sen hiç mi hata yapmadın? Suçsuz musun? Günahsız mısın sen?
Evet Ata. Cevap ver.
Ben bu bedeli en ağır şekilde ödedim. Ödüyorum da. Torunum olacak diye sevinemiyorum. Nedeni ne peki? O şerefsizden olduğu için. Ben ödüyorum. Sen de ödeyeceksin.
Anlaşıldı. Tamam Feride, babamızın bizi affedeceği yok. Gözü ne kızın ne de torununu görüyor. Peki baba, sen nasıl istersen. Kavgaya hiç gerek yok. Yapılacak tek şey, belki de en doğru şey, karımı alıp gitmek. Ona da bir şey diyemezsiniz ya. Ne de olsa Feride benim karım. İsterseniz polis çağırın. Hadi çağırın. Karım benden saklıyorlar, bana göstermiyorlar derim. Bakalım neler oluyor.
Evet baba, belki de en doğrusu bizim gitmemiz olacak. Ata.
Madem karısını alıp gitmek istiyor, kızım da onu seviyormuş. Kapının nerede olduğunu biliyorlar.
Ata?